Biraz ekonomi hakkında konuşmamız lazım. Çünkü anlaşılan o ki bizim yaşadığımız ekonomiyle Nebati Bey'in, yani ekonomiden sorumlu bakanın yaşadığı ekonomi iki farklı dünyada yer alıyor. Ee, bu iki farklı dünyayı nasıl birleştiririz? Ee, biraz buna bakacağız. Ee, ilk olarak açılışta e, bir teşekkür etmek istiyorum size. Like'ınızı alırım demiştim. Ee, biliyorsunuz algoritmalar var ve bu algoritmalar sizin bu kanala abone olmanızla, e, like'ladığınız e, bu yayını eğer izliyorsanız likelamanızla bu yayınların e, daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. E, çeşitli videolarda daha ön plana çıkartıyor. Daha güvenilir olduğunun altını çiziyor. Eğer bizim yaptığımız yayınları seviyorsanız, beğeniyorsanız, e, like'larsanız sevinirim. Böyle bir durumumuz var. İlerleyen dakikalarda yine aktaracağım. Teşekkür de şu yüzden dün sanırım on dört bin kaç like olmuş. Bayağı bir like almış program. on sekiz bin like'a kadar çıkmış ki videolarımız farkındaysanız böyle like'lar arttıkça izlenme sayımız da artıyor. Bu da yol su elektrik olarak bize geri dönüyor. Ee, Türkiye K P S S skandalını konuşuyor. K P S S sınavları yenilenir mi diye bir soru var havada. Tabii bir yandan şu da var, K P S S sınavına girip alnının akıyla, alın teriyle, yani soruları çalmadan etmeden iyi puan alan e, kimi K P S S'ye giren isimlerde diyor ki ya biz bu puanı bir daha nasıl alacağız? Alabilir miyiz? Çünkü bu sınav çok zorlu bir sınav. Sadece psikolojisi bile yetiyor insana. Çok doğru. Ama benim gördüğüm kadarıyla bu dakikadan sonra K P S S sınavının bu haliyle yenilenmeden e, durmasına imkan yok. Zaten dün nihayet polis K P S S ile ilgili baskınlar yapmaya başladı. yedi İklim Kitabevi diye bir kitabevi var. Buraya bir baskın yaptı. Anlamaya çalışıyorlar. Ee, Jahrein ilginç bir yorumda bulunmuş. <laughs> Vallahi o da olabilir dedim kendi kendime. Ya diyor liyakat tamamen bir tarafa kaldırıldığı için, tamamen e, dayısının oğlu, amcasının oğluyla doldurulduğu için kurum, belki de diyor tembellikten gidip yayın evindeki şeyi alıp copy paste e, sınava koymuşlar, koymuş olabilirler. Böyle bir şey çıkarsa da şaşırmam diyor. Bu da bir ihtimal ama ister öyle olsun ister böyle, şurası kesin ki bu sorular bir şekilde sızdırıldı ya da dışarıdaki sorular alındı ve de koyuldu ve bir haksızlık yapıldı. Önümüzdeki günlerde bu haksızlık nasıl giderilecek, ne kadar sürecek bilmiyoruz ama buna bakacağız. Şimdi Nebati Bey dün A Haber'e çıktı ve de Ve de gerçekten hani izlediğimde endişe duyacağım bir röportaj verdi. Şu yüzden endişe duyacağım bir röportaj. Siz de endişe duymalısınız. Çünkü Türkiye'de şu anda e, maliyeden sorumlu bakan Türkiye gerçeklerinden kopmuş durumda. Ya onun yaşadığı Türkiye'de ya biz yaşamıyoruz ya da bizim yaşadığımız Türkiye'de o yaşamıyor. Çünkü enflasyon rakamı alıp başını gitmişken e, ekranlarda herkesin gözünün içine bakarak ya bir mevkidaşımla konuşuyorduk, bir bakanla. Dedim ki sizin ülkenizde yüzde on enflasyon var. Siz sokağa çıkamıyorsunuz. Bizim ülkemizde yüzde yüz seksen enflasyon var. Ben çıkabiliyorum dedim diyor. Ben merak ettim. Ben Nebati Bey'i hiç sokakta görmedim. Siz gördünüz mü? Hep televizyon stüdyolarında görüyoruz. Mecliste görüyoruz. Gözleri ışıl ışıl mübarek. Maşallah. Ama ben hiç sokakta bir alışverişe çıkmışken görmedim. Bir gün şöyle bir hale gitse, herhangi illa böyle bir kenar mahalleleri de değil yani. Hani çıksa şöyle bir esnafla konuşsa. Öyle mi? Ben Kılıçdaroğlu'nu görüyorum mesela. Bugün yine Erzurum'da sokaktaydı. E zaten Meral Akşener'in gitmediği yer kalmadı. Ali Babacan zaten sokakta. Bir ben bakıyorum AK Parti'de kim var? Binali Yıldırım'ı sokakta görüyorum. Bir felaket olduğu zaman Süleyman Soylu'yu, Murat Kurum'u görüyorum. Genelde sokakta bir felaket olduğu zaman. Ama onun dışında bir sokak gezmesine çıkmış bir bakanı gördünüz mü siz? Ben uzun zamandır görmedim. Belki benim gözümden kaçmış olabilir ama Nebati Bey'i de belki ben görmedim. Siz gördünüz mü bugüne kadar? İrfan Özgür Delal diyor ki ya niye yanlış anlıyorsunuz? Diyor ki Nebati Bey sizde utanma var ama bizde yok diyor. Belki de bu anlamda söylüyor diyor. Şimdi ben niyet okumak şeyinde değilim ama bir yandan bunları söylüyor. Bir yandan da Türkiye'yi bilmeyenler ve Tayyip Erdoğan düşmanlarının hayal kırıklığına uğrayacağı süreci yaşıyoruz diyor. Abi enflasyon var diyorsun. Adam diyor ki sen Recep Tayyip Erdoğan düşmanı mısın? Enflasyon ya, domates alacağız diyorsun mesela. Hayır, sen Tayyip Erdoğan düşmanısın. Şimdi Nebati Bey'in zaten bu söyleşisinin geneline baktığınız zaman e, her üç cümleden biri Recep Tayyip Erdoğan'la başlıyor. Yani bir anlamda Maliye Bakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasına sığınıyor. Saklanıyor. Bir şey olduğu zaman Erdoğan'ın önünde bak diyor ama siz Erdoğan düşmanısınız. Diyorsun ki hıyar pahalanmış. Geçen yıl aldığımız paraya hıyar alamıyoruz diyorsun. Erdoğan düşmanısın bak diyor. Abi domates dedim, patlıcan alıyoruz. Domates, biber, patlıcan. Demek ki bunları dile getiriyorsan Erdoğan düşmanısın. Bir de tatlı tatlı böyle anlatıyor. Enflasyon diyor ilk dönemleri tatlıdır diyor. Ticaret canlıdır ama sabit gelirli sıkıntı yaşar. Bu sıkıntıyı bertaraf edecek hükümet ve Sayın Cumhurbaşkanımız var.
<laughs> Abicim sen ne iş yapıyorsun? Maliye Bakanı değil misin yani? Ama bu böyle bir retorik var biliyorsunuz. Yani e, şimdi bu işin kolayı, anlatabiliyor muyum? Biliyorsunuz AK Parti'den bakan oluyorsun, bürokrat oluyorsun ve de sürekli Erdoğan'ı öne çıkartıyorsun. E kardeşim sana bir yetki vermişler, bakan yapmışlar. Ne alakası Erdoğan şimdi orada? Erdoğan'ı övmeye doyamamalar. Şimdi Erdoğan da hoşuna gidiyor herhalde bu Cumhurbaşkanı. Daha herhalde bu bizim çocuk, bizim adam, bizim şey mi diyor acaba hani? Ee, her üç cümleden biri Erdoğan'la başlıyor yani Sayın Bakan'ın. So- sokağa çıktığımızda en büyük avantajımızı söyleyeyim. Sokağa çıktığımız zaman biz vatandaşın gözlerinden ne dediğini anlıyoruz zaten. Bakışlarından anlıyorsunuz, duruşundan, söylemlerinden <laughs> anlıyorsunuz. Bu gözler merakı nedir ya? İnanın anlamak mümkün değil. Çünkü yani ben hani illa e, vatandaşın gözüne bakmaya gerek yok. Rakamlara bakıyorsunuz. Ne rakamlarına? Dün açıklanan enflasyon rakamlarına bakıyorsunuz. E, şimdi üç ayrı rakam var. Bir Türkleri üzmeyelim İstatistik Kurumu yüzde yetmiş dokuz nokta altı olarak açıkladı. Getir ekrana Nazlıcığım. İşte İTO'ya göre yüzde doksan dokuz nokta on bir, ENAG'a göre de yüzde yüz yetmiş altı nokta sıfır dört. Şimdi burada en dikkat çekici ENAG. ENAG nedir? Gelin biraz bunu konuşalım. Çünkü biliyoruz ki TÜİK yalan söylüyor arkadaşlar. Siz de biz de hepimiz biliyoruz. Yani bu yetmiş dokuz nokta altılar bilmem neler. Bizim yaşadığımız enflasyon bu değil. Yani sokaktaki enflasyon bu değil. Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyorlar. Kandırıyorlar. Belki kendilerini kandırıyorlar. Belki ne bileyim Erdoğan'ı kandırıyorlar. Kafaya alıyorlar. Ama bizi yani sokağa çıktığın zaman domates, salatalık, hıyar dediğin zaman yani patlıcan ne kadar dediğin zaman yüzde seksen olmadığını görüyorsun yani enflasyon. Ki hadi diyelim yüzde seksen. Yani hadi diyelim yani yüzde yüz yetmiş altı değil. Ee, o bile dünyanın en büyük enflasyonlarından bir tanesi. Bir de onu şimdi iki ile çarpın. Üzerine de on altı ekleyin yani. Ne kadar büyük bir enflasyonun içinde boğulduğumuzu görebilirsiniz.